Müslümanı sünnetten, sünneti Kur'an'dan ayırmanın çabası, gayreti içinde olanların ne dediğine bir bakalım. Ne diyorlar bunlar bize? Bunlar bize iki şey söylüyor temelde. Birincisi diyorlar ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, bunların hiçbirisi Peygamber Efendimiz'i reddetmiyor. Ben sünneti kabul etmiyorum demiyor. Dikkat edin. Hiçbirisi açıktan böyle mertçe, yiğitçe ben sünnet münnet tanımam arkadaş, ben Kur'an'da gördüğüme bakarım demiyor. Ne diyor? Peygamber tabii ki hepimizin peygamberi, tabii ki hepimizin kılavuzu, rehberi, efendisi. E ama işte onun adına uydurulmuş hadisler var. Problem burada. Onun sünneti diye, onun sözü diye bize nakledilen hadislere biz güvenemiyoruz. Bunların önemlice bir kısmını Kur'an'a vurduğumuzda sınıfta kalıyor. Kur'an'a aykırı hadis olmaz. Peygamber Kur'an'a muhalefet etmez. Dolayısıyla bugün bize işte Kütüb-i Sitte'de vesaire kitaplarda hadis diye nakledilen şeylerin önemlice bir kısmı aslında hadis değil. Ya da uydurulmuş şeyler. İşin içinde beşer unsuru var. E bizzat hadis alimleri uydurma hadis diye bir şeyden bahsediyor. E onlar bir kısım hadislerin uydurma olduğunu söylediyse uydurma hadis vakasını kabul ettiler demektir. Dolayısıyla onların bir kısım hadislere sahih demiş olması, makbul demiş olması bizi hiçbir şekilde bağlamaz. Bizim aklımız var. Hatta bizim aklımız daha gelişmiş, beynimiz, kafamız daha fazla büyümüş. Onların akıl edemediği açılardan biz bakabiliyoruz. Dolayısıyla onlar sahih dedi diye elsiz ayaksız onlara teslim olacak halimiz yok. Bu hadis diye önümüze getirilen metinlere biz hadis mi değil mi, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sözü mü değil mi biz kendimiz karar vereceğiz. Bu çok önemli bir tuzaktır. Çoğu delikanlımın, çoğu, çoğu gencimin ayağının kaydığı bir noktadır. Evet, uydurma hadis diye bir şey var. Ama uydurma hadis diye bir şeyin var olması elimizdeki sahih hadis külliyatının sıhhatinden şüphe etmemizi meşru kılmaz. Yani ne demek istiyorum? Bir şeyin sahtesinin olması esasının, aslının, hakikisinin olmasına mani değildir. Sahtesi olan her şeyden şüphe duyacaksak bu Kur'an-ı Kerim'e kadar gider. Çünkü tarih içerisinde sahte Kur'anlar üretildiğini biliyoruz biz. Sahte ayetler, sahte sureler üretildiğini biliyoruz. Bilhassa Şia tarafından sahte ayetler, sahte sureler üretilmiştir.
Hindistan'ın Bankipur şehrinde bir kütüphanede bir mushaf var yazma halinde. O mushafta elimizdeki mushafta olmayan iki tane sure var. Suretül Velayet ve Suretün Nureyn. Bunlar yaklaşık bir buçuk iki sayfalık sure. Metinleri elimizde. Şia'nın bir kanadı diyor ki sahabe Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde Kur'an cem edilirken bunları Ehl-i Beyt'in faziletine delalet ettiği için, Ehl-i Beyt'e itaate yönlendirdiği için ümmeti bunu Kur'an'dan çıkarttılar. Bu surelerin metni elimizde mevcut. Bu sahte bir sure. Şimdi sahte bir sure var diye, sahte iki tane sure var diye biz elimizdeki surelerden şüphe duyalım mı? Şimdi bunlar var diye biz Kur'an'dan şüphe ediyor muyuz? Etmiyoruz. O zaman hadisten niye şüphe ediyoruz? Efendim çünkü inna nahnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizun. Cenab-ı Hak Kur'an'ı koruyacağını vaat etmiş. Kur'an'ı garantiye almış ama başka bir şeyi garantiye almamış. Dolayısıyla sahte ayet olması, sahte sure olması Kur'an'dan şüpheye bizi götürmez. Neden? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın garantisi var. Cenab-ı Hakk'ın garantisi var. Cenab-ı Hak zikri biz indirdik, onu koruyacak olan da biziz buyurmuş. Bu ayetten ne anlamamız lazım? Bir kere Cenab-ı Hakk'ın bir şeyi korumaya aldığını ifade buyurması, tasrih etmesi, başka şeyleri korumaya almadığına delil kılınmaz. Burada bir mantık hatası var, usul hatası var. Birincisi bu. İkincisi Cenab-ı Hak zikri hakimi nasıl korumuş? Nasıl koruyor? Bu ayete imanımız tamdır. Ama bu ayetin müfadı nedir, delaleti nedir? Nasıl oluyor da Cenab-ı Hak zikri hakimi koruyor? Gökten melekler iniyorlar. Akşam biz yatarken kütüphanelerimizdeki mushaf-ı şerifleri alıyorlar, kanatlarına göğe kaldırıyorlar. Bunların eline hiçbir kul değmesin, bunlara dokunmasın, içine tahrifat yapmasın filan. Böyle mi koruyor? Yok vallahi böyle korumuyor. Nasıl koruyor? Hafızlarla. Bu ümmetin hafızları ve hafızası vasıtasıyla koruyor. Başından beri böyledir. Sahabe-i kiram ezberledi, tabi'in izamı aktardı. Onlar tebe-i tabi'ini aktardı. Onlar tebeül etba'a aktardı. Böyle kuşaktan kuşağa ezber yoluyla geldi. Bugün de böyle koruyor. Kur'an-ı Kerim'i bize ezberleyerek aktaran ümmet aynı zamanda sünnet-i seniyyeyi de ezberleyerek aktarmıştır. Hadis-i şerifleri de ezberleyerek aktarmıştır. Efendim işte yazıya geçirilmedi, şu oldu, bu olmadı. Peygamber Efendimiz'den iki üç asır sonra yazıya geçirildi. Bunlar mugalata. Neden? Çünkü Hazreti Ebubekir radıyallahu anh döneminde yazıya geçirilen o mushaf nüshası şu anda elimizde yok.
Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde teksir edilen, çoğaltılan mushafların hiçbiri de elimizde yok. Şüphe duyuyor muyuz mushaftan? Duymuyoruz. Hadislerin yazıya geçirilmesini Peygamber Efendimiz yasaklamış da, şu olmuş da, bu gitmiş de. Bunlar laf oyunları, laf cambazlıkları. Biz Müslümanlar olarak yazılı belgeden önce hafızaya güveniriz. Batılı için bu böyle değildir. Batılı yazılı belge arar. Çünkü Batılı'da yalan çok, ihanet çok, hıyanet çok, tahrifat çok. O yazılı belge arar. Ha onu da bulabilir mi? Vallahi onu da çoğu zaman bulamaz. Elimizdeki İncil'lerin hiçbirisinin orijinal yazma Aramice metni yok. Elimizdeki Tevratların hiçbirisinin Hazreti Musa'dan geldiğinin garantisi yok. Onun için saçma sapan bir insanlık tarihiyle, saçma sapan dinler tarihi metinleriyle karşı karşıyayız bugün. Biz ne diyoruz? Biz diyoruz ki yazılı metin ancak hafızayla teyit edilirse bizim için bağlayıcıdır. Biz hafızayı esas alıyoruz. Onun için Zeyd bin Sabit radıyallahu anh e, riyasetinde kurulan birinci ve ikinci heyet e, sahabe-i kiramdan elindeki metinleri istiyor. Kur'an ayeti adına yazıya geçirilmiş ne varsa onları istiyor. Ve fakat onların ezberdekini teyit etmesi şartını koşuyor. Orada bir yazılı metin olsa ezberdekiyle tearruz etse, örtüşmese o yazılı metni değil ezbere esas alıyor. Bugün biz de böyle yapıyoruz. Türkiye'de bir mushaf basıldığında nasıl basılıyor? İnsanlar keyfe ma yeşa istediği gibi mushaf basamaz. Bir prova baskı yapar, onu Diyanet İşleri Başkanlığı'na gönderir. Orada o mushaf, o prova baskı <coughs> Mushafları İnceleme Kurulu diye bir kurul var. Oraya gider. Orada kontrol edilir. Nasıl kontrol edilir? Orada çok kuvvetli beş altı tane hafız var. O prova baskı gelir, birisi oradan okur, öbürlerini gözlerini yumar dinler. Orada baskıda, basılı metinde bir hata olduğunda bu gözlerini yuman hafız der ki dur orayı şöyle düzelt. Ezbere esas alarak yazılı metni düzeltir. Bu böyle korundu, böyle geldi, böyle gidecek. Dolayısıyla elimizde yazılı nüsha olmaması, yazılı metin olmaması bizim Kur'an-ı Kerim'den şüphe etmemizi gerektirmediği gibi aynı şey hadis-i şerifler için de geçerli. Kur'an hafızları da var, hadis hafızları da var. Tarih içinde böyle oldu hep. Kaldı ki Efendimizin yazım yasağı konjonktüreldi.
Yazı malzemesi kıt, yazı bilen insan sınırlı, kontrolü çok mümkün değil. Dolayısıyla bir dönemlik, bir sürelik, geçici bir süre için Efendimiz Kur'an-ı Azimüşşan'ın vahyi tamamlanana kadar Kur'an'la karışır endişesiyle ve başka sebeplerle yazıyı yasakladı. Sadece hadisi değil, benden duyduğunuz Kur'an dışında hiçbir şey yazmayın buyurdu. Kur'an vahyi tamamlandı. Neyin Kur'an ayeti olduğu, neyin hadis olduğu sabitleşti, kesinleşti. İnsanların hafızasında bu, bu noktada bir karmaşa, bir teşevvüş kalmadı. O zaman Efendimiz açık ve net direktiflerle hadislerin, mübarek ağzından çıkan sözlerin yazılmasını istedi. Bu sahabe-i kiram döneminde böyle oldu. Kemal Sandıkçı Hoca'nın bir tezi var. İslam coğrafyasında ilk üç asırda hadis diye. Orada on beş yirmi civarında sahabinin özel hadis cüzü olduğunu görürsünüz. Tespit edilmiş şeyler bunlar ilmen. Dolayısıyla işte Buhari'den önce yazıya geçirilmedi filan falan, bunlar ya cehalet ya mugalata. Yazıya geçirildi ama yazıya geçirilmiş olması tek başına bizim dayanağımızı teşkil etmiyor. Aynı zamanda ezberlenerek geldi. Bununla ilgili hadis tarihini bilenler rıhle dediğimiz hadiseden haberdardır. İlim tahsili için, hadis derlemesi cemi için, toplanması için yapılan yolculuklar bunlar. Sahabe döneminden itibaren başlıyor. Çok çarpıcı örnekler var. Burada uzun uzadıya onlara girmeyeceğim.